Başkanım, siz az önce emekli maaşı ile ilgili siz de eleştirilerinizi sundunuz. Sayın Bahçeli de grup toplantısında emekli maaşı ile ilgili sefalet ücreti dedi. Bunun üzerine T B M M iki tane emekli maaşının araştırılması ve artırılması yönelik araştırma önergesi sunuldu ama bu M H P oylarıyla reddedildi. Bu açıklamayla bu tavır biraz tezat olmuyor mu?
Şimdi, hayır, niye tezat olsun? Devleti kim yönettiğine bakmak lazım. O önergenin kimden geldiğine bakmak lazım. Şimdi bakın, bağcığı mı döveceğiz, iş mi yapacağız? Buna iyi bakmak lazım. Yani şimdi e, e, muhalefet partisi olarak bakıyorsunuz. Siz var ya tamam önerge verirsiniz, tamam mı? E, işte e, böyle bakarsanız C H P lider de biz asgari ücreti şu para veriyoruz diyordu. Şu üstü, şu kadar üstünde olmalı diyordu. Hangisinde tabi tuttular? Basında söylemekle olmuyor bu işler. Bunun yanında siz meclise önerge vermiş olabilirsiniz ama sizin bu önergeniz AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi üzerinden yapılacak. Göreceksiniz önümüzdeki günlerde ne yapacak. Ama öbür tarafta kusura bakmasın, herkes siyaset yapıyorsa biz de siyaset yapıyoruz. Siz kalkacaksınız orada. Bütçe nereden ayarlanacak haberiniz yok. Para nereden gelecek haberiniz yok. E ama ah diyorsunuz ki bekar karı boşamak diye bir şey var, biliyor musun? Ama onun gibi böyle kalkıyorsunuz şey yapıyorsunuz. Öyle olmaz. Yani şimdi bana soruyorlar işte İYİ Parti veya C H P mi verdi, hangisi verdiyse işte bunu Milliyetçi Hareket verdi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı ne sözü verdiyse onu yapar. Biz sözümüzün arkasındayız.
O zaman şöyle algılayabilir miyiz? Yakın dönemde M H P'lerin önerisiyle emekli maaşlarında bir iyileştirme olacak diyebilir miyiz?
Tabii tabii ya arkadaşlar çalışıyorlar mı? Arkadaşlar arkadaşlar çalışıyorlar. Siz haberleri kaçırıyorsunuz herhalde. Yani onlar önerge verse bile mecliste, mecliste plan bütçede olsun, şeyde olsun. Şimdi e, zaten bu emeklileri on sekiz, e, en, en düşük maaş bir buçuk lirada arttırması vardı ya.
yirmi bin lira.
Onun yirmi bin lira olması vardı ya. yirmi bin lira olmasının önergeye gelirken ikinci bir önergeyle bunu daha çok üst limit nereye kadar çıkabilirlerse oraya kadar çıkacaklar. Ama ben kaçırdığınız bir noktaya bahsediyorum arkadaşlar. Bakın biz Türk toplumu olarak biz de ben de kendim de dahil olmak üzere bir şey söylüyorum. Vicdanlarımız bir kere vicdanlarımızdaki kirliliği halletmemiz lazım. Ben şunu söylüyorum, bana kalsa ben devletimizin mesela tam yetkili bir noktasında olsam veya böyle bir iradeye sahip olmuş olsam ben bir kere hayat pahalılığına engel olmak için öncelikle bir kere temel ihtiyaç maddelerinde tek standart tek madde getiririm. Bir sene boyunca et şu fiyat olacak, pirinç fiyat. Siz e, kendiniz razı yaşıyorsunuz. Allah için şurada bir ufacık bir zam yapıldığı zaman gittiğinizde marketteki fiyatların değiştiğini görmüyor musunuz değerli arkadaşlar? Şimdi siz istiyorsunuz ki devlet yani o arkadaşlar şey yapsın. Bak üretici kazanmıyor. Tüketici mağdur. Aradaki adamların hepsi bir şekilde yapıyor. Diyeceksiniz ki de, devlet olarak bunları denetleyin diyebilirsiniz. Eyvallah. Devlet kimden oluşuyor?
Siz oluşuyorsunuz, bizden oluşuyor, hepimizden oluşuyor. Devlet memuru olan çocuk ya senin akraban oluyor, ya onun komşusu oluyor, ya onun bilmem ne oluyor. Şimdi biz hepimizin başında ama biz öncelikle şunu yapmamız lazım. Biz eğer devletimizi ayakta tutamazsak siz nereden bahsediyorsunuz? Ya bunu bakmak lazım. Ben e, şunda çok rahatsızım. Bu millet bir kere haline şükretmiyor. İki, parayla ilgili beklentileri çoğaldı. Şükürsüzlük bu memleketin sonu olacaktır. Ben ondan korkuyorum. O yüzden biz tabii ki emeklimize, devlet memurumuza, devletimize, garip kurabaya her şeye sahip çıkıyor. Dün olduğu gibi bugün de sahip çıkıyor. Sahip çıkılmaya da devam edeceğim. Ama dediğim gibi tabii ki maaşlar yetersiz, eyvallah. Ama ben bir daha söylüyorum. Biz paranın gücünü arttırmamız lazım. Alım gücünü arttırmamız lazım. Biz devamlı şeyi fiyatların bir günde değişen bir toplum olmaktan çıkartmamız lazım. Bence temel ihtiyaç, bu temel ihtiyaç maddesi değil mesela. Ama temel ihtiyaç maddesini etinden, pirincinden, fasulyesinden, e, yiyeceğinden, giyeceğinden hepsine kadar devletimizin bu konuyla ilgili yapması lazım. Şimdi lokantalarda görüyorsunuz mesela tek fiyat var değil mi? Lokantalarda yazıyor adam. Ne yiyeceksiniz? Fiyat. Onun gibi olması lazım. Ben de bu görüşü özellikle savunuyorum.